Selam. Hayatınıza böyle girsem ne yapabilirsiniz? Ben Gizem Özcan. Çok heyecanlıyım. Bu benim ilk YouTube videom. Biraz kendimden bahsedip sonrasında videoma başlamak istiyorum. 1,5 yıllık evliyim, Kocaeli'de yaşıyorum. Aslında doğma büyüme İstanbulluyum ancak buraya evlendim. Kimyagerim ve şu an evden çalışıyorum. Uzun zamandır aklımda olan bir kanal açma fikrini faaliyete geçirmiş bulunmaktayım an itibariyle. Bu kanalda neler olacağından bahsedeyim biraz isterseniz. Çokça kombin önerileri, ev dekorasyonuyla alakalı paylaşımlar, kendin yap projeleri, belki bazen bitki bakımı, gezdiğimiz gördüğümüz yerlerde hoşuma giden mekanları belki sizlere tanıtacağım, anlatacağım. Dilerseniz fazla uzatmadan bugünkü içeriğe başlayalım. Bugün sizlere Trendyol alışverişimde almış olduğum ürünleri göstereceğim. Aslında ben Instagram hesabımda da bu ürünleri anlatıyorum. Kombin önerileri yapıyorum. Ancak orada 15 saniyeyle sınırlı olduğu için çok fazla rahat olmuyor. Burası daha güzel olacağını düşünüyorum. Başlayalım. Ben geldim tekrardan. Acemiyim biraz. Şu şekilde çekmemem gerekiyor sanırım, biliyorum. Aslında tripod da var ama bu şekilde daha rahat anlatabileceğimi düşündüğüm için böyle çekiyorum. İlk anlatacağım, göstereceğim hırka bu. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir lila rengi var ve yumuş yumuş bir kumaşı var. Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde oversize bir kalıbı var. Benim üzerimdeki en küçük beden. İçerisine bir şey giyip önünü açabilirsiniz de ya da böyle kapalı da giyebilirsiniz. Böyle çok tatlı bir hırka. Gerçekten dokusu o kadar yumuşak ki ben çok seviyorum. Aldığım günden beri de üzerimden çıkarmıyorum desem yeridir. Bir de bu üzerimdeki pantolonu göstereyim. Ben bunu bu şekilde kombinledim. Şöyle bir detayı var. Mom jean olarak geçiyor. Kalıbı mom jean. İlk kez mom jean pantolon deneyimliyorum. Normalde genellikle dar pantolon giyerim. Bunu da denemek istedim. Beğendim de. Paçalarını bu şekilde kıvırdım. Bu da en küçük beden olabilir. Ama tam emin değilim. Videonun altında kesinlikle bedenlerini belirteceğim. İkinci kombinle karşınızdayım. Bu da koyu lila gibi bir renge sahip bu hırka. Yine önden 3 düğmeli. İster önünü açık ister kapalı kullanabilirsiniz. Bunun kol detayını çok çok sevdim. Şöyle geliyor. Şu kolları da şu şekilde. Gerçekten çok tatlı. Altındaki pantolon da Addax. Bunun boyu uzundu. Ben bunu kendim kestim. Ve uçlarını bu şekilde kırpık kırpık yaptım. Makasın ucuyla. Bunlar da böyle.
Bir diğer göstereceğim şey bu pembenin inanılmaz tatlı tonuna sahip üzerimdeki bluz. Şöyle fitilli bir kumaşa sahip. Burada bir yaka detayı var. Boyu crop. Şöyle şurada bitiyor. Arkası normal düz. Normal bir yakası var. Ben bu kolunu kıvırdım. Kol detayı da şu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok beğendim. Çok çok sevdim. Bunu da sıklıkla kullanıyorum. Altımdaki pantolonla da çok güzel oldu. Bir kot pantolonla da yine aynı şekilde çok tatlı olacağını düşünüyorum. Bu pantolon da bu arada gerçekten inanılmaz rahat. Şöyle hafif bir esneklik payı var. Vücudunuzu tam olarak sarıyor. Çok rahat. Giy çık parçalardan bir tanesi. Şimdi gösterecek olduğum şey de bu siyah bluz. Yine böyle fitilli bir kumaşa sahip. Şöyle yanlarında hemen göstereyim. Böyle buralarında büzmeniz için ipler mevcut. İsterseniz bunları biraz daha çekebilir, daha göbeği açık bir şekilde de giyebilirsiniz. İsterseniz salabilir. Normal tamamen şöyle şu uzunlukta bir bluz olarak da giyebilirsiniz. Ben böyle yaptım. Hafif büzdüm. Bu şekilde giydim. Bunun da bedenini belirteceğim. Beğendim ben. Giyilebilir. Kotun üstüne de, siyah pantolonun üstüne de gayet yakıştırdım. Yine yaptığım alışverişte en sevdiğim parçalardan birindeyiz. Bu üzerimde görmüş olduğunuz etek. Kazaya deseni gerçekten çok seviyorum ve bu sene oldukça moda. Gömleklerde, sweatshirtlerde, kazaklarda, eteklerde, elbiselerde. Ben de bu eteği almak istedim bu sebeple. Şöyle dokusunu, kumaşını şu şekilde göstereyim. Ne çok ince ne de çok kalın. Yani baharlarda da giyilebilecek. Çorapla, kalın bir çorapla kışın da giyilebilecek bir etek. Çok beğendim. Ben böyle siyah önü ve arkası şu şekilde olan bir kazakla kombinledim. Beyaz bir kazakla da giyilebilir. Onunla da çok yakışacağını düşünüyorum. Kesinlikle bu böyle bir parçanın böyle etek giymeyi seviyorsanız eğer dolabınızda olmasını öneririm. Çok beğendim ben. Bir diğer gösterecek olduğum bu iki parça gibi görünen, kombin gibi görünen elbise. Bu iki parça değil arkadaşlar. Buradan birleşik bir elbise bu. Üzeri böyle bir penye kumaş. Altı daha böyle ince dokuda. Şöyle bir kumaş şu şekilde. Bundan önceki her şeyi tam bedeninize göre almanızı tavsiye ederim. Ancak bence bu elbisede bir beden küçük alın. Çünkü ben bunu terzide üzerime göre yaptırdım. En küçük beden almış olmama rağmen hem boyu uzun geldi hem oldukça bol geldi. Oversize ya da Giymeyi seviyorsanız veya uzun boyluysanız belki size tam bedeniniz de güzel olabilir. Ama ben bir küçük bedeni daha olsaydı onu almayı tercih ederdim. Bu elbiseyi de çok sevdim. Zaten puantiyeye olan tutkumu zamanla öğreneceksiniz. Puantiyeyi çok seviyorum. Giyimimde de çok fazla kullanıyorum. Bu da böyle tatlı cici bir elbise. Şimdi biraz ev kombinleriyle devam edelim istiyorum arkadaşlar. Bu altımdaki taytı göstereceğim. Bunu ben Addax'tan aldım. Addax'ın markasının hem kotları hem taytları gerçekten çok kaliteli çıkıyor. Senelerce alıp giyebilirsiniz. Bu tayt da onlardan bir tanesi. Aynısından uzun yıllar kullandım. Bir tane daha sipariş ettim. Bu da gerçekten çok kaliteli geldi. Oldukça esnek, boyu tam. Yani çok güzel gerçekten. Şöyle göstereyim. Parlak bir kumaşa sahip. Bunu da linke ekleyeceğim. Mutlaka bakın. Kızlar, dediğim gibi bu taytı Addax'tan aldım. Bir tane de gri parlak tayt istiyordum. Disco tayt diye geçiyor. Bunu ise Trendyol'un Milla mağazasından aldım. Bunu biraz toparlayıcı taytlar gibi düşünün. Biraz daha sıkı bir kumaşı var. Böyle çok esnemiyor. O yüzden bu taytı da bence bir beden büyük almanızda fayda var. Bunun nasıl durduğunu, üzerimde nasıl durduğunu da şurada yanına paylaşıyor olacağım sizlerle.
Evet, bugünkü videonun sonuna geldik. Değerli vaktinizi ayırıp buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve beni görmeyi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan tüm soruları yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda denediğim bu tüm kombinlerin linklerini de aşağıya etiketleyeceğim. Hepinizi öpüyorum.